Herkese merhabalar. Böyle güzel bir ortamdan. Söyle bana hindiba, sen nasıl bu kadar güzelsin? Şurada gelincik otları var. İlk defa toplayacağım. İlk defa kavurmasını yapacağım nasipse. Çok merak ediyorum tadını. Pazarlarda da görüyordum ama kendim toplamak istedim. Yerimizi değiştirmeye karar verdik. Giderken şöyle güzel güzel ağaçları da göstermek istedim. Onca çiçekli ağacın ortasında şu ağaçsız, ortada bir tane ağaç bulunan bu yerde bizim ot toplamaya geldim ama burayı sürmüşler. Bakalım nereden toplayacağım. Aha da burada gelincik otları buldum. Şunu şöyle kökünden kesmeye çalışıyorum. Bakın nasıl güzel bir kısmı kaldı böyle. Orayı almayacağım. Bu benim için yeterlidir. Burada da var ama bu biraz büyümüş. O yüzden bunu almayacağım. Yine burada kocaman bir tane daha buldum. Yine şurada da bir tane buldum. Aslında çok var ama hepsi aynı tür mü? Yanılıyor olabilir miyim diye şüpheye düştüğümden hepsini almak istemiyorum. Şuralarını şöyle temizleyelim. Tertemiz, organik. Şu yan tarafta temiz, çok güzel bir alan var. O toplanabilecek. Ama orası bize ait olmadığı için hakka girmek istemiyorum. Helal olmayan otu dahi toplamayı doğru bulmuyorum. Şurada çok güzel bir kiraz ağacımız var. Bundan bol bol nasiplendik geçen sene. Kompostosunu yaptım, dolaba koydum. Maşallah çok da bereketli. Burası armut bahçesi. Her kimin bahçesi ise Allah bereketli etsin, hayırlı yemeği nasip etsin, güzel satışları olsun. Gerçekten nasıl güzel, maşallah maşallah. Şurada yarpuz buldum. Çorbalara harika olur. Doğu Anadolu'da özellikle çok kullanılır.
Ay mis gibi kokusu var gerçekten. Yarpuz genelde böyle dere kenarlarında, su kenarlarında çoğunlukta olur. Ama burada da var. Buradakinde kokusu bayağı güzel. Bakar mısınız? Şurada. Bakın bunlar da yoğurt otu. Tarlalarda olan pis yapışkan dediğimiz ot. Çok kıymetli bir ot. Salatası, mezesi de yapılmakta bunun. Ay nasıl güzel yarpuzlar var. Mis gibi. Yine harika bir gelincik daha buldum. Oh maşallah maşallah. Şunun güzelliğine bak. Şöyle bir poşet gelincik otu topladım. Burada da burada da yarpuz topladım. Bunlardan da topladım. Ot toplama mevsimi gelmişken topladığım otları evime getirdim. Şöyle paylaşayım neler topladığımı. Burada yarpuzlar var, toplamıştım. Onlarla çorba yapacağım inşallah. Burada bağ yaprağı var. Eklem ağrıları için çok faydalı bir nimet. Anneannem peynirleri bununla mayalıyormuş. Burada karahindiba yaprakları var. Burada karahindiba çiçekleri var. Ee, tabii bekledikleri için kapandılar. Şurada mor yabani ısırgan denilen bir tür var. Burada da gelincik otları var. Gelincik otlarının e, yapraklarını ilk defa topladım. İlk defa bunun kavurmasını deneyeceğim. Gerçekten tadını ben de merak ediyorum. Bunun böreğini yapmayı düşünüyorum. Bunu daha sonra yapacağım. Bugün kara hindibanın salatasını yapacağım. Bunları güzelce yıkadım. Şimdi doğrayıp çorbama ekleyeceğim. Evet, şimdi yarpuzlarımı tereyağıyla güzelce kavurarak bir sos yapacağım.
Kara hindibaları da şu anda haşlıyorum. Bunları da salata yapacağım. Hindibaları haşladım. Limon, sarımsak ve zeytinyağı ve tuzdan bir sos hazırlayıp dökeceğim. İçerisine havuç ve elma rendeleyeceğim. Evet, işte hepsi hazır. Yarpuzlu şehriye çorbam. Arkada yarpuzlarım kurumakta. Burada kara hindiba salatası yaptım. İçerisine havuç ve limon ekledim. Üzerine e, kara hindibanın çiçeklerinden serpiştirdim. Burada da çayını demledim. Bol otlu, doğal, organik yaşam herkese diliyorum. Hoşça kalınız, sağlıcakla kalınız.